Sevdiğim gelin olmuş. Biraz olsa da beni hiç ama hiç düşünmedin. Bir kenara gece gündüz bekledim. Gelmedin. Gittiğin o günden sonra aniden dünyam yıkıldı. Beni yalnızlığa mahkum ettin. Kalbim sana kırıldı. Günlerce hiç durmadan gözlerim hep ağladı. Sensiz hayata alışmak bir türlü bir çare olmadı.
Beni benden alıp gittin sevgilim, seninle yaşayan bu can benimdir.
Senin sahip olduğun kalbimin başkasına yeri olmadı. Bir baktım ki evine aşkım beni bırakıp gitmiş.
Bir gece uykunda uyansam da, acılı hüzünlü o da
Bir kıtalık mektubu bile benden eksik etmiş. Bir düşündüm ki tüm emeklerim boşa gitmiş.
bir gece uykunda uyansam da, acılı hüzünlü o da benimdir.
Benimle ayrılmayı o da aklından geçirmedi ama bensiz hayatı nasıl yaşar uzaklarda? Bensiz uzaklara gitmeyi o da istememiş.
Nerelere gitsen de benim benimsin.
Bir duydum ki sevdiğim yaban ellere gelin olmuş. Bir sözleri vardı bana unutamadığım.
Ezelden ebede sen hep benimsin.
Kurşunlar olsa da geleceğim sana, ölüm de olsa da seveceğim seni.
Böyle inanmışım, böyle bilinsin.
Bir bakışları vardı bakamadığım, bir yandan gözyaşlarını, bir yandan tatlı gülüşünü.
Taktığın duvaklar, güller benimdir, güller benimdir, güller benimdir.
Şimdi bana ne sözleri kaldı, şimdi bana ne de bakışları. Şimdi sadece ellere gelin oldu.
Ezelden ebede sen hep benimsin. Böyle inanmışım, böyle bilinsin. Taktığın duvaklar, güller benimdir, güller benimdir, güller benimdir. Güzel gözlerinle baktığın yerde, kurduğun hayaller, düşler benimdir. Sevmek bu delice, aşık olmak bu. Seninle var olan her şey benimdir. Sevmek bu delice, aşık olmak bu.
Var olan her şey benimdir. Ellere gitsen de elim değilsin. Ezelden ebede sen hep benimsin. Böyle inanmışım, böyle bilinsin. Taktığın duvaklar, güller benimdir. Güller benimdir, güller benimdir. Ellere gitsen de elim değilsin. Ezelden ebede sen hep benimsin. Böyle inanmışım, böyle bilinsin. Taktığın duvaklar, güller benimdir. Güller benimdir, güller benimdir.
Ellere gitsen de elin değilsin. Ezelden ebede sen hep benimsin. Böyle inanmışım, böyle inanmışım, böyle bilinsin. Taktığın duvaklar, güller benimdir, güller benimdir, güller benimdir.
Güller benim.